Bir gün Asaf Eymen ve kuzeni Yakup eski bir oyun konsolu buldu. Konsolun üzerinde tuhaf bir işaret vardı. Düğmeye bastıklarında etraflarında dönen ışıklar belirdi. Bir portal açıldı ve kendilerini bir anda bambaşka bir dünyada buldular. Dinozorlar çağı.
Yeşil dev ormanların içinde yürürlerken küçük bir dinozorun ağladığını duydular. Yavru dinozorun ayağı yaralıydı. Asaf Eymen çantasından sargı bezi çıkardı ve dikkatlice sardı. Dinozor minnetle başını onlara yasladı.
Tam her şey yoluna girmişti ki yer titremeye başladı. Ağaçlar sallandı. Dev adımların sesi yankılandı. Ormanın karanlıklarından dev bir gölge belirdi. T-Rex.
T-Rex, Asaf Eymen'in tam önünde durdu. İkisi de hareketsiz kaldı. Zaman sanki durdu. Göz göze baktılar. T-Rex'in gözlerinde öfke vardı ama aynı zamanda bir anlık şaşkınlık.
T-Rex bir anda kükredi.
Asaf Eymen ve Yakup yaralı yavru dinozorla birlikte koşmaya başladı. Orman çığlıklar ve adım sesleriyle doldu. Tam yakalanacakları anda kayalıkların arasında gizli bir geçit buldular ve içeri daldılar.
Geçidin sonunda bir uçurum vardı.
T-Rex onları yakalamak üzere durdu. Fakat yavru dinozorun ayağındaki bandajı gördü. Bir an durdu, kükremesi sustu, gözleri yumuşadı. T-Rex yavruyu kendi sürüsüne doğru yönlendirdi. Asaf Eymen ve Yakup T-Rex'in değiştiğini fark etti. Portal yeniden açıldı. Evlerine dönerken kalplerinde unutamayacakları bir macera kaldı.